Arkadaşlar bugün sürpriz, ay, sürpriz kutu asacağız pudingle, içinden onda çıkıyor. Bir de kamerayı düzgün tutamıyorum. Hop. Astım. Bu arada ben daha önceden asmıştım. En, daha önceden asıp bakmıştım. O yüzden asık. Normalde kapalı. Bir de bir de bana Elsa var da su bir şey, bir dakika. Bu, bu kolye var ya, onu onu altında ka, ay, kuyumduya kuyumduda ha, ay kuyumdu kuyumdudan aldık arkadaşlar. Ve şimdi hediyeyi göstereyim. Bir de kutu böyleydi. Kutuyu ben düzelttim ama ama kutu düzgün değildi, bozuktu. Bir dakika arkadaşlar. Bu arada çok kötü kamera çekiyor. Ve içinde neler var? Bakın ne diyor? Ay bir dakika arkadaşlar. İçinden bir şey çıkacak. Suyda önde kabam yapmış. Sonra da altına suyudaki şeyi ve bak ben Elsa aldım. Bak karakterlerin hangisi çıkacak? Bak yani Elaf çıkacak ve Anna çıkacak. Ya da Elsa ve Elaf ve <laughs> Elaf ve Anna bende var. O yüzden Elsa çıkmasını istiyorum ve çıkan şey ney? Elsa mı ney? Bakalım neymiş. Elsa. Bu arada hiç Elsa'm olmamıştı. İlk defa Elsa buldum. Bunu arkadaşlarımdan bir tanesine izleteceğim. Bu arada ciddiyim. Ya da ciddi değilim. Herhalde ilk defa çıktı diye hatırlıyorum. Kurdelemizi koydum. Neyse alayım. Puding az. İlk önce biz çekelim bunları. Hop. Çektik. Ay arkadaşlar pardon. Çok çok pardon. Ekranı elimle kapattım. Arkadaşlar kötü görüyorsunuz değil mi şu an? Hop. Bir şeye bakacağım arkadaşlar. Bir dakika. Biraz kopmuyor. Arkadaşlar karanlıkta durabilir misiniz? Benim hakkım için çünkü basmıyor. Anneme diyeyim makas getirsin.
Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika biraz. Yani arkadaşlar. Birden de buradan geliyor. Hop. Hop. Arkadaşlar maalesef yapmak zorundayım. Hop. Tam kayar mı? Kayar mı? Arkadaşlar nasıl koyursam bu? Arkadaşlar ben böyle koyuyorum. Hemen makas alıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Geldim. Arkadaşlar geldim. Ve dört dakika olmuş makasımız. Bu arada sakın siz kullanmayın. Ben ben büyük olduğum için kullanıyorum. Bir de birinci sınıfa gidiyorum. Hop. Neyse makasla oyun olmaz. Ay arkadaşlar. Ay. Makası koyacağım. Hop. Nerede? Hop. Hop. Kesmiyor. Kesmiş mi bir ya? Arkadaşlar bir dakika bir şey. Tamam. Yok kesilmemiş. Ay arkada ay arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Hop. Kafasını kes. Aha kesmiş. Mi? Evet kesmiş. Minik bir kesik olsa bile ben asarım. Düştüler. Parçalarımız burada. Elsa burası. Şimdi bunu böyle takıyoruz. Hop. Ben de ilk defa almadım. Ben birkaç eskiden alıyordum. Bir günde Elsa çıktı.
Aha. Size göre ters mi bakıyor? Düz bakıyor sanki. Ama size göre ters, ters, ters mi? Da, tay, da, da, ters bakıyor. Söyleyemedim. Bir hastalığı oranlarınız varsa geçmiş olsun. Hop. Sonra kutuyu alalım. Hop. Ve geldik yemeğe. Yemek. Ben kurallara uymayacağım bu arada. Normalde böyle asılmıyor. Aha. Astım mı? Aa, ne oldu be? Arkadaşlar bir dakika. Ben keşke öyle asmasaydım. Nasıl suyu be? Suyu. Kasık da ay arkadaşlar galiba. Tamam. Ay ay ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef böyle af. Neyse göstermeyeyim bak ama. Oy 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 ay. Arkadaşlar kamerayı kamera vakası oldu. Arkadaşlar neye baktığınızı şu an hiç bilmiyorum. Şöyle asıyorum. Aa, neye bakıyorsunuz? Sonra en uzağa alalım. Ama düşmesin. Ha, ha. Hop. Çok güzel. Çilekli bir de erkekler için örümcek abamlısı var. Böyle. Aha, şunu göstermeyi unutmayayım size. Şu bandaj da önemli. Ben yerine kadar siz. Bak. Örümcek kabaklı alanlar erkek bunlar çıkıyor. Bu, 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 bu ve su. Bir de su. Bu ne? Bakayım. Bu ne be? Neymiş? Ha, toy çıkıyor. En sonunda ay en sonunda da toy var. Toy kötü gözüküyor ama. Siz bakın neler var diye yine.
Biraz indireyim. Ay. Bir şey düştü. Burada. Arkadaşlar bir dakika. Hop. Hop. Oy. Arkadaşlar. Burada anlatılıyor nasıl. Hemen bakabilirsiniz. Bu arada şu an uzakta. Hop. Nerede bu? Şurada. Bu arada okulda elime bunu yaptırmak istedim elime. Öğretmen de isim vardı. Aa, çok fazla şey. Hop. Dışarıda ben de. Bu arada anneme on dakika olmuş. on dakika değil, bir dakika. Hop. Ne oldu be? Hmm. Çok geriye alırsam düşecek. Bir kasık alayım. Yakın olayım. Yemek için. Bu da bize yakın olan okulun. Bu arada sen biraz da ne yemeyiz bir de on bir dakika. Ah! Arkadaşlar kılıfıma döküldü. Ama iyi ki de pembeymiş. Dede gibi kullandım bunu. Videom bitmedi anne. Tamam. Ay düşüyordu.
Hmm. Arkadaşlar çok güzel tadı. Bildiğiniz çilekli puding. Ay. Sonumuzu yapalım. Hop. Bana hoppa. Ay basama dökülmüş. Ne yapacağız? Annem duymaz. Arkadaşlar bir dakika tabletimi bıraktım. Arkadaşlar basama dökülmüş. Arkadaşlar böyle yaptığım için özür dilerim. Basama döküldü. Hop. Bak basama ya bak buraya dökülmüş. Gördüğünüz gibi döküldüğü için. Nasıl şey yapalım. Ay ekrana ne oldu? Ekran bozuldu. Nasıl hop. Neyse hop. Bye bye. Siz seviyorum. Abone olup ay, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dönme yapın. Like atmayı unutmayın. Dın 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 da. Bum. Bye bye.